Arkadaşlar merhaba, ON'dan Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öz ısı kavramı ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuza başlayalım. Ali Mert iki tane beher alıyor. Bunlara eşit miktarda su ve zeytinyağı koyuyor. İlk sıcaklıklarını ölçüyor. Daha sonra 5'er dakika özdeş ısıtıcılarla ısıtıyor. Ve son olarak son sıcaklıklarını ölçüp tabloya kaydediyormuş. Ali Mert'in bu yaptığı deneyle ilgili bağımsız, bağımlı ve kontrol değişkenleri hangi seçenek doğru verilmiştir? Evet arkadaşlar, öncelikle size öz ısı kavramını açıklayalım. Öz ısı biraz tanım olarak karışık gelebilir size arkadaşlar. Şöyle özetlemek gerekirse 1 gram bir madde alıyoruz. Bunun sıcaklığını örneğin 10 derece diyelim. 1 derece arttırmak veya azaltmak için bu maddeden alınması ya da bu maddeye verilmesi gereken ısıya biz öz ısı diyoruz. Biraz kavram veya bir tanım olarak biraz karışık gelebilir ama ben şöyle özetliyorum arkadaşlar. Eğer bir maddenin öz ısısı küçükse bu maddedeki sıcaklık değişimi daha fazladır. Tekrarlayalım arkadaşlar. Bir maddenin öz ısısı küçük ise bu maddedeki sıcaklık değişimi daha fazladır. Şimdi Ali Mert ne yapmış? Su ve zeytinyağının ilk sıcaklıkları eşitmiş. 5 dakika ısıttığında bu beherleri sıcaklık suda 48, zeytinyağda 76 olarak hesaplamış. Dikkat ederseniz zeytinyağdaki değişim daha fazla. O zaman zeytinyağının öz ısısı daha küçüktür diyebiliriz. Şimdi şu kavramlara dikkat edelim arkadaşlar. Bağımsız, bağımlı ve kontrol değişkeni dediğimiz bu değişkenler şöyle özetlemek gerekirse bir bilim insanı bir deney yapıyor. Deneyde bir probleme cevap bulmak istiyor. Bu probleme cevap bulurken yapacağı deneyde arkadaşlar sadece tek bir şeyi değiştirmesi gerekiyor. O da araştırmak istediği şey. Tekrarlayalım. Bilim insanı deney yaparken problemine cevap bulmak için deney yaparken deneyde sadece tek bir şeyi değiştirir. O da araştırmak istediği şeydir. O da bize arkadaşlar bağımsız değişkeni verir. Peki Ali Mert bu deneyi yürütürken deney süresince değiştirdiği şey, dikkat ederseniz su ve zeytinyağı kullanmış deneyinde. Dolayısıyla burada değiştirdiği şey arkadaşlar maddenin cinsi. Dolayısıyla maddenin cinsi burada bize bağımsız değişkeni veriyor. Peki bağımlı değişken ne arkadaşlar? Ali Mert maddenin cinsini değiştirdiğinde değişen şey ise bağımlı değişkendir. Şöyle özetleyebiliriz. Araştırmacının değiştirdiği şey bağımsız değişken. Bununla beraber değişen şey ise bağımlı değişkendir. Yapılan bu deneyde değiştirilen, araştırmacı tarafından değiştirilen şey maddenin cinsi. Bununla beraber değişen şey ise arkadaşlar sıcaklık değişimi. Peki arkadaşlar, bilim insanı deney yaparken deneyde tek bir şeyi değiştirir. Geriye kalan diğer değişkenleri sabit tutması gerekiyor. Biz ona kontrol değişkeni veya sabit tutulan değişken diyoruz. Bu deneyde Ali Mert eşit miktarda Beherlere su ve zeytinyağı koyuyor. Dolayısıyla burada kütle ise arkadaşlar sabit tutulan değişken olarak karşımıza çıkıyor. Zaten soruya dikkat ederseniz eşit miktarda ifadesini göreceksiniz. Evet sevgili arkadaşlar, diğer soruya geçelim. Öz ısı kavramı ile ilgili arkadaşlar hazırladığım ikinci soru. Şimdi bu soruyu analiz edelim arkadaşlar. Lütfen ben soruyu anlatırken sizler de videoyu durdurup önce kendinizin çözmesini istiyorum arkadaşlar. Şimdi kütleleri aynıymış. X, Y, Z şeklinde 3 farklı sıvı varmış. Bunları eşit süre ve özdeş ısıtıcılarla ısıtmışız. Ve maddelerin son sıcaklıklarını tabloya yazmışız. Buna göre maddelerin öz ısıları arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir diye bir ifade var arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz yukarıdaki soruyu da biraz ona benzer bir şekilde yorumlayalım arkadaşlar. Burada sizce bağımsız değişkenimiz ne? Dikkat ederseniz bu deneysel çalışmada değiştirilen şey yine maddenin cinsi. Bununla beraber değişen şeyin arkadaşlar sıcaklık değişimi. O zaman maddenin cinsini bilim insanı değiştirmiş. Dolayısıyla bağımsız değişken. Bu değişiklik neye sebep olmuş veya bu değişiklikle beraber değişen şeyin arkadaşlar sıcaklık değişimi ise bağımlı değişkendir. Bununla birlikte kütle aynı tutulmuş, eşit süre ısıtılmış ve özdeş ısıtıcılar kullanılmış. Bu da arkadaşlar kontrol değişkenlerimiz olarak karşımıza çıkıyor. Evet, <clears throat> demin de söylediğim gibi arkadaşlar öz ısıyı şöyle öğrenebilirsiniz. Sıcaklık değişimi hangisinde fazla ise o maddenin öz ısısı küçüktür diyeceğiz. O zaman arkadaşlar şöyle bakalım. X'teki değişimi şöyle hesaplayacağız. İlk sıcaklığı 25, son sıcaklığı 48 ise arkadaşlar artış veya azalış miktarlarını hesaplayalım arkadaşlar. Buraya dikkat ederseniz 23 derecelik bir değişim var. Evet. 25'ten 76'ya çıkmış arkadaşlar. Burada 51 derecelik bir değişim var. Z'de ise 8 derecelik bir değişim var. Evet. Öz ısı neydi arkadaşlar? Genel olarak şöyle öğrenmenizi istiyorum. Öz ısısı küçük olan maddelerde sıcaklık değişimi daha fazla. O zaman Y'ye dikkat ederseniz arkadaşlar sıcaklık değişimi 51 derece. Diğerlerine göre çok yüksek. O zaman Y'nin arkadaşlar öz ısısı en küçük oluyor. Y'nin öz ısısı en küçük. Bununla beraber sıcaklık değişiminin en az olduğu Z'nin ise arkadaşlar öz ısısı en büyük.
Bizden büyüklük sıralamasını sormuş arkadaşlar. Z en büyük, Y ise en küçük olacak arkadaşlar. Z'nin en büyük, Y'nin ise küçük olduğu C şıkkı doğru cevap olarak karşımıza çıkıyor. Tekrarlayalım. Y'deki sıcaklık değişimi daha fazla olduğu için öz ısısı küçük. Z'de ise sıcaklık değişimi az olduğu için diğerlerine göre X ve Y'ye göre kıyasladığımızda Z'nin öz ısısı daha büyük diyerek bu soruyu cevaplandırmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane soru yazdım. Lütfen bu videoyu paylaştığımda yorumlar kısmında cevaplarınızı bekliyorum. Bir tane problem. Okuyalım arkadaşlar. İki ayrı kap varmış. Birine 50 mililitre, diğerine de 100 mililitre hacme sahip ve ilk sıcaklıkları 20 derece olan saf su eklenmiş. Bu kaplar 15 dakika ısıtılmış ve sıvıların son sıcaklıklarındaki değişim sizce nasıl olur diye bir soru sormuşuz. Evet, sizin de burada yapmanızı isteyeceğim şey arkadaşlar, bu probleme yönelik öncelikle bir hipotez yazmanızı, daha sonra bu probleme ait bağımsız, bağımlı ve kontrol değişkenlerinizi belirlemenizi istiyorum sevgili arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı oluyordur. İyi günler dilerim.